Yaşadığımız gerçekliği biz yaratıyoruz. Şu an etrafına bak. Yani yaşadığın yerdeki bütün bütün her şeyi sen hayal ettin. Ve bir şekilde ya tam hayal ettiğin gibi ya da hayal ettiğine yakın bir şekilde etrafında belirdi bunlar. Zamanla belirdi. Bunun belirmesinin e, yani burada bir arzu var. Burada da arzunun gerçekleştiği e, frekans var. Arzuda olma ve arzunun gerçekleştiği frekans. Arzuladığın anda bu burada, bu e, evrende gerçeklik olarak var oluyor. Bir potansiyel. Senin için potansiyel. O var ama. Çünkü sen hayal ettin, onu yarattın. O var. Ama senin için bir potansiyel o. Buna ulaşmak için bir